Evet, hadi. İki tane girdi galiba. Sayalım, kaç oldu? Üç mü oldu?
Şey,
Tamam. Bir, iki, ooo. Harika bir başarı.
Tamam.
İnanılmaz bir başarı. Oho. El titriyor. Wow. Mükemmel bir başarı. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş yaptı.
Ben de olmak istiyorum. Düşme, düşme, düşme.
Hayır.
Düşme, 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 düşme.
Bir, iki, üç.
Ama
Hayır. Dört.
Hadi beş.
Bir, iki, üç, dört,
Hepsi olmadı.
dört,
Elini karton kartonu yiyor.
beş, altı, yedi, sekiz. Bravo. Bir, iki, iki,
Hadi ya, hiçbirisini sokma.
iki, aa. Olsun, yine de devam edelim. Bir tane de aradan kaçtı. O nasıl oldu? Oo, o da gitti. Üç top.